Üzüntü yaşadığı durumlarda hissediyor ve kendini buluyor. Bunu da dışarıya yansıtmıyor tabii ki. Size daha çok yansıtmıyor bunu da. Devam edelim. Sizinle birlikteyken ve sizin aşkınızla, sizin yanında olduğunu hissettiği anlarda kendini çok güçlü hissediyor. Yani siz onun adeta en güçlü silahı, yanında bulunan en güçlü silah arkadaşı gibi. Yani sen yanımda olduktan sonra diyor ben hayata karşı her zorluğa göğüs gererim. Seninle ben kendimi güçlü hissediyorum diyor. Yani o kadar güzel hissediyorum ki seninle birlikte diyor. Sen benim adeta bütün savaş silahlarım, zırhlarım, cesaretim, gücüm, bu hayata karşı duruşumsun diyor. Bu çok güzel bir şey. Bir ilişkide özellikle sevdiğiniz insan sizi bu şekilde görüyorsa ve siz ona bunu bu şekilde hissettiriyorsanız zaten bu çok güzel bir şeydir ve bence bir ilişkide hani seni seviyorum, işte sana ölüyorum, bitiyorumdan ziyade bunu hissettirebiliyorsanız zaten sizinkisi gerçek bir aşktır, gerçek bir ilişkidir ve gerçek bir kahramansınızdır. Bu ilişkinin kahramanlarından birisinizdir diyebilirim. Bu şekilde diyor, sana karşı diyor bazen karşı koyamıyorum diyor. Ve teslim oluyorum sana diyor. Yani ben kalbimi sana teslim ettim diyor. Burada kalbini sana teslim ettim mesajı var. Çünkü seninle güçlüyüm, seninle bereketliyim, seninle huzurluyum. Ve sana teslim oldum, ben sana kendimi verdim diyor. Ve senin de bana teslim olman, senin de bana kalbini vermiş olman beni işte böyle güçlü kılıyor diyor. Ve artık zihnim, kalbim, her şeyim seninle birlikte hareket ediyor diyor. Yani senden çok etkileniyorum diyor bu kişi. Yani şöyle söylemek istiyorum. Böyle bir hissiyat verdi bu kart bana. Yani kelebek etkisi gibi. Yani senin bir gülümsemen benim günümü güzelleştiriyor. Senin bir bana karşı bir ilgin, alakan beni çok mutlu ediyor diyor. Yani belki bunu yansıtmıyorum ama diyor yanılsamaların da ötesinde ben bunu çok şiddetli yaşıyorum diyor.
Gelelim şu andaki enerjisine. Birazcık kendiyle hesaplaşmalar içinde olduğu bir böyle fabrika ayarlarına dönme konusunda duygularıyla, kendisiyle, hayatla bir hesaplaşma içinde olduğu bir durum söz konusu. Bakın iki ayrı destenin iki ayrı kartı da o kadar uyumlu geldi ki bu da bir hiçlik kartı. Bir boşluğa düşmüş hissediyor. Yani bu boşluk ve karanlıkta kendiyle hesaplaşma içerisinde şu anda. Şu enerjide birazcık böyle bir yalnız kalma enerjisinde. Şuradan bir kart daha seçelim, onu atlamışız. <laughs> Evet, bakın gene böyle siyahlar, griler. Biraz böyle diyor ki elim kolum bağlı şu anda. Elim kolum bağlı. Kendimle hesaplaşıyorum. Bazı şeyleri ayarlamaya çalışıyorum. Bu süre zarfında biraz böyle karanlıklar içerisindeyim gibisinden. Ben bir de şuradan bir kart çekmek istiyorum şu desteden. Şuradan aralardan bir kart çekelim bakalım ne diyecek. Evet, biraz böyle ailesel konularda düşünüp taşındığı durumlar içerisinde biraz böyle kafasını meşgul eden, hesap kitap yaptığı durumlar var. Biraz böyle bunları düşünüyor şu anda, böyle bir enerjide arkadaşlar. Bir de bakalım eril dişil bugün ne söyleyecek? Şöyle bir tane eril kartı seçelim. Diyor ki, bana ait ve kadınım olarak gördüğüm tek insansın. Ne diyor? İlahi dişil. Evet. Senin benim için anlamın çok büyük. Sen benim diyor ilahi dişilimsin. Şu an sadece bunu bilmelisin. Sana verdiğim değer koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelmeyebilir. Ben de kendimi zamanla keşfedeceğim ve ne istediğime karar vereceğim. Beklenti geliştirmen beni kaçırır diyor. Evet, bir takım böyle bir hesaplaşmalar içerisinde, bir takım böyle kendiyle savaşmalar içerisinde, bir takım böyle adalet terazisini eline alma, bir takım hesaplamalar yapma, biraz karmaşık durumlardayım diyor ama diyor sabret diyor. Dişil ne diyor bakalım? Dişil buna ne cevap veriyor?
Dişil de diyor ki Gaia, yani dünyanın doğuşu. Ben diyor bu yeniden doğuşu bekliyorum diyor. Bir taraftan da anne olmak istiyorum diyor dişilin mesajı. Bekliyorum, sen benim dünyamsın ve bu dünyayı birlikte diyor bir araya getireceğiz diyor. Güzel. Peki ne yapalım? Bir tane de melek mesajı seçelim. En üsttekini almak istiyorum. Ne diyor? Yeni hayat arkadaşı. Rastlantısal bir tanışma bir yanlış değildir. Dualarının amacına ulaşmasını sağlayacak çarkları harekete geçirmek için hızlandırıcı olarak ilahi bir yoldan ayarlanmıştır. Yaşamına gönderdiğimiz yeni insanlara dikkatli bak. Onları yakınlık, rahatlık ve güven duygunla tanıyacaksın. Evet. Yeni bir birliktelik de söz konusu olabilir. Yeni başlangıçlar, yeniden doğmak gibi şeyleri de içeren bir mesaj. Evet. Sevgili arkadaşlar, kısa bir açılım olacak demiştim. Aklımızdaki kişinin anlık enerjisi şu anda bizimle ilgili ne düşünüyor kısmındaki düşüncelerine birlikte bakmış olduk. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın lütfen. Sevgilerimle hoşça kalın. İyi akşamlar.